Evet, hemen banyodan gidiyoruz. Birer tane havlu kapıyoruz. Ve Tuncay Vural'ı davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk.
Tuncay'cığım önce bir anlatalım hemen kısa ama yapalım hareketlerimizi.
Evet. Hemen seri olarak şunu söyleyebilirim. E, Zayıflamanın ötesinde ayrıca boyun ağrıları, sırt ağrıları, diz ağrıları çeken herkes gerçekten havluları kapsın. Biraz sonra çünkü havlu yapacağımız hareketler var. Onlar da ciddi anlamda sağlığına kavuşacaklar.
Harika.
Ama havludan önce bir düz olarak yapacağımız, eğlenerek yapacağımız bir hareketlerimiz var.
Tamam.
Onu hemen birlikte başlayalım çalışmaya.
Yapalım, koyalım. Ay havlularımız da çok şık. Benim olacak mı o?
Evet.
<laughs> Tamam.
Sizin. Ayaklarımız kapalı. Çok yavaş bir şekilde.
Kapalı.
Ayaklarımız kapalı.
Herkes televizyon karşısında.
Bulunduğumuz yerde sadece dizimizi kırıp kaldırıyoruz. Bir, iki, üç, dört.
Aa çok zor ayol.
<laughs> Evet, biraz sonra bunu müzikle birlikte yapınca nasıl bir şekilde dans ettiğimizi göreceğiz.
Aa, hadi bakalım.
Ve aynı şeyi sağa sola bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Bir, iki, üç, dört ve sağ tarafa gidiyoruz.
Aa çok eğlenceli oldu.
Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Oo.
Bir, iki, üç, dört ve son iki, üç, dört. Şimdi müzikle birlikte bu yaptıklarımızı bir yapalım mı?
Hadi yapalım, yapalım.
Coşarak.
Yaşasın.
Hadi bakalım o zaman müzik de geliyor. Bulunduğumuz yerde dizler. üç, dört. üç, dört.
Oo.
üç, dört. üç, dört. üç, dört ve son. iki, üç, dört ve bir, iki, üç, dört.
Ha.
Yerimizde önce. bir, iki, üç, dört. üç, dört ve son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bravo. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ve son iki.
Aa beceriyoruz. Çok eğlenceli.
Ve bulunduğumuz yerde açtık dizleri. Bir sağ dizi bir sol dizi kırıyoruz. üç, dört.
Çok eğlenceli hanımlar.
Hazır, devam. Devam. Ve, ve bir dizimizi kaldırmaya başlıyoruz. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç. Bravo. Bravo Merve. üç, iki, üç, bir, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, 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 evet, üç, üç.
Hanımlar yapıyoruz hep beraber. Bütün vücudumuz çalışıyor vallahi. Kollar da böyle mi?
Evet, serbest, istediğiniz gibi. Ve hepsini birlikte bir alalım şimdi, ezberledik.
Şimdi hepsi bir arada.
üç, dört. Yerimizde, yerimizde.
iki ve son iki gidiyoruz.
Kolaymış vallahi.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki ve son yerimizde.
Çok eğlenceli.
Hafif açtık ayakları, bıraktık vücudu rahat. Dizlerimiz bir sağ diz bir sol diz. iki, üç, dört. Evet, serbest içinizden geldiği gibi. Evet. Ve dizleri kaldırıyoruz. Üç, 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 üç.
Ay.
Seri. Üç, üç.
Ha, gittikçe yükseltiyor muyuz?
Evet. Üç, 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 üç.
Vallahi becerdik.
Bravo. Son. Ve yerimizdeyiz. Ellerimizi birleştiriyoruz. Birleştiriyoruz. Hemen burada bir yardımcı olayım. Tutuyoruz kolumuzu. Sıkalım. Sıkıyoruz.
Tutuyoruz.
Ve kendi açılarına itiyoruz. İtin.
Aa.
Bütün göğüs ve sırt kasları işi.
Aa.
Bir, iki, üç, dört. İleri.
Vallahi çalışıyor bütün göğüs.
Üç, dört.
Ay.
Üç, dört ve son. Hemen havlularımızı alalım.
Ay çok güzel.
Hemen sırtımızı atıyoruz.
Vallahi çalışıyor. Ha.
Evet, arkadan tutuyoruz. Arkadan tutuyoruz şekilde.
Şöyle.
Evet.
Hanımlar böyle.
Evet. Ve önce bir yürüyelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı ve havluyla. bir, iki.
Aa ne güzel, kese yapar gibi.
Ya, aynen öyle. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz.
Keseleniyoruz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve aynısını sol elle.
Ay bir dakika şaşırdım.
Aynısı.
Ha.
Hemen sol elimizi tutuyoruz.
Ha.
Sol el yukarıda, bravo.
Evet.
Hazır. üç, dört. üç, dört. yedi, sekiz. Vücudu rahat bırakıyoruz. yedi, sekiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kollarımız da çalışıyor değil mi hocam?
Evet. Son. Tabii. Ve önümüze alıyoruz havluyu. Önümüzde havlu şöyle mesafede. Evet. Vücudu bırakın sağa sola istediğiniz gibi. Havluyu bir, iki, üç, dört. üç, dört. Burada gevşek. Sonra sert.
Aa.
Tam öne indiriyoruz. Evet. iki, üç, dört. bir, iki, çek, çek. Çek, çek.
Yine kollarımız çalışıyor.
üç, dört. üç, dört ve aynısını önümüzde. Kollar, kollar önde. Çek, çek. Çek, çek ve son. Çek, çek yukarıda. Hazır. üç, dört. üç, dört. üç, dört.
Ay ben bunu yaparken sallanamıyorum, ne komik.
üç, dört. üç, dört. Rahat bırakıyoruz vücudu. üç, dört. üç, dört ve son. iki, üç, dört. Hepsi bu kadar efendim. Bugünlük bu kadar ilk çalışmamız.
Aa çok güzeldi, gitmeyin.
Fazla yormuyoruz.
Bunu gerçekten beş dakika, beş dakika bile günde yapacak olsa bütün bahsettiğim boyun, sırt ağrıları, kilo zaten gidiyor.
Gitmeyin.
Çünkü bütün eklem ve kaslar çalışıyor.
Aa, her yanımız çalışıyor. İlerleyen programlarda tekrar birlikte olacağız.
Olacağız, devamlılık sağlayacağız. Tabii tabii devamlılık sağlayacağız.
Evet, bu vücudumuzu çalıştırmamız açısından çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bununla ilgili, sizinle ilgili bilgi için ne yapacaklar?
Tuncay Vural nokta com'dan bize ulaşabilirler her türlü çalışmalar için.
Bilgi alabilirler. Teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı günler diliyorum.
Çok mersi. Görüşmek üzere. Bu benim. Evet. Yemeğe mi gidip bakayım şimdi ben? Ne yapayım? Hadi yemeğe gidip bakayım Neşe Güllüoğlu ne yapmış?
Gel hayatım, dansın bitti, ne kadar güzel.
Oh bak şimdi dans bitti ya, üstüne biraz yiyebiliriz yani, değil mi arkadaşlar?
Tabii, tabii, tabii.
Siz de eve gidip havluyla eriteceksiniz yedikten sonra. <laughs>